Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mısır'ı keşfedeceğiz. Mısır'a nasıl, orada biletler nasıl, uçak, havaalanı nasıl, aklınıza gelebilecek birçok şey inşallah hep beraber, ben de ilk defa olmak üzere beraber göreceğiz. Şu an İstanbul'dan, yani İstanbul'dayız, Sabiha Gökçen Havaalanı'na gidiyoruz. Büyük bir ihtimal orada her saat şey, akşamları her zaman aynı saatte oluyor uçaklar. Çünkü uçak biletleri ayarlarken sürekli e, saat on ikiden on iki otuzda var uçaklar. Yani her gün var ama iki buçukta gördüm. Bilmiyorum artık, belki bana öyle denk geldi diye söylüyorum. Çünkü emin değilim. Bak bu şekilde. Şimdi diyoruz, aslında oraya gitmeden önce kısa bilgi de vermek istiyorum. Hani oraya gitmeyle ilgili. Oraya gittiğimiz şehir Şarm el Şeyh şehri. Söylerken sürekli karıştırıyorum orayı. Şarm, Şarm el Şeyh. Biz beş kişi gidiyoruz. beş kişinin bilet ücreti. Gidiş, geliş. Aslında var ya, Avrupa'dan mesela Fransa'dan özellikle Türkiye'ye geldiğimizden daha çok gerçekten, hani bunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Mesela biz Fransa'dan Türkiye'ye gelmek istediğimizde inanılmaz pahalı oluyor. Ee, rahat bu kadar kişi Türkiye'de Fransa'ya gelsek ne kadar oluyor ortalama? Yani dört bin ile beş bin arası uçak biletleri değişiyor zaten. Ee, mesela biz buradan gidiyoruz, ne kadar size onu da söyleyeyim. Bizim hani gidiş dönüş biletlerimiz beş kişi bin euro. Tam bin eurodu gerçekten. Hani arada gerçek uçurum fark var ya. Mesela oradan Türkiye'ye geldiğinizde daha pahalı oluyor maalesef. Bunu da ekleyin. Onun haricinde fiyatları seçene göre kesin değişiyor. O yüzden net bir fiyat söyleyemeyeceğim. Çünkü çocuk sayısına göre, çift sayısına göre, tuttuğunuz oda sayısına göre her şey değişebiliyor. O yüzden fiyatı söylemeyeyim. Fiyatlar da uygun orada. Gayet güzel oteli tut, bakın çok güzel. En güzel oteli tut. Biz iki tane ayrı oda tut. İki tane ayrı oda derken iki ayrı oda diyeyim ben. İki ayrı fiyatı, bir odanın fiyatı bin yani bence bir haftalık. Tam bugün perşembe, bir dahaki perşembeye kadar bence her şey dahil çok. Çok şükür buraya kadar hiçbir sorun yaşamadık. Vize istemediği için herhangi bir sorun da yok şu an. Vizesiz gidebiliyorsunuz ama Mısır'ın Kahire tarafı ya da başka bir yere gittiğinizde e, vize istiyorlar. Haberiniz olsun. Ama buraya gittiğinizde istemiyorlar. Sadece buradan e, yani Şarm el Şeyh'ten e, Kahire'ye gitmeyi de düşünüyoruz. Bakalım oraya gittiğimizde neler yaşayacağız. Çünkü orası vize istiyorlar ama biz karadan gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor orada. Hep beraber bir de uçakta menülerin fiyatına bakalım, içeceklerin fiyatlarına bakalım. Şöyle sandviçlerin fiyatı sekiz euro, nakit verdiğinizde dokuz euro. Böyle sandviçler. Burada da yiyecekler var. Tavuk şinitsel ya da ızgara on beş euro, kartla ödediğinizde, nakit ödediğinizde on yedi euro. Ondan sonra şöyle fiyatlar hemen göstereyim. Sadece en çok dikkatimi çeken çay ve kahve oldu.
Su ve maden suyu üç euro. Geri kalan içecekler beş euro ve altı euro değişiyor. Burada atıştırmalık, atıştırmalıklar var. Bunları da şöyle göstereyim. Yani şu dediğim gibi çay beş euro ama yani bir de nakit vereceğim büyük bir ihtimal. altı euro bir çaya vermek gerçekten istemiyorum. Ama et yedim evde, ayıptır söylemesi. Et yediğim için inanılmaz böyle bir de tuluydu. Aşırı canım çay istiyor. Yani yolda gelirken bir bardak içtim ama asla kesmedi. Ee, fiyatlar bu şekil. Ama bir bardak çay içeceğim ama vallahi o çay nasıl boğazımdan geçecek düşünüyorum. altı euro bir çaya vereceğim. Yani neyse, yapacak bir şey yok. Geldik şu an Şarm el Şeyh, El Şeyh havaalanındayız. Pasaport kontrolünden sonra inşallah sorunsuz bir şekilde karşıya geçeceğiz. Normalde Marrakeş'te bu şekil çekim yaptığımda asla istemiyorlardı. Yasak. Burada da başımız sıkıntıya girmesin. Kapatıyorum. Bagajları yok abi, almıyoruz. Bagajları biz e, uçağa vermediğimiz için, hepsi elimizde olduğu için e, direkt çıkıyoruz. Normalde arabayı da ayarlamıştım. Taksinin gelip bizi hemen alması gerekiyor. Abi namaz kılıyor. E, normal hemen çıkmamız lazım. İnşallah bir sorun olmadan buradan da çıkalım. Hadi bakalım. Hamza Miran da şu an gece, gece değil aslında sabah saat beş olduğu için bayağı bir mızmız geldik. Şu an polis kontrolünde. Aslında biliyordum başıma geleceğini. Çünkü daha önce Marrakeş'e gittiğimde de <laughs> evet böyle söylüyorum. Eşim şu an söyleniyor. <laughs> Seni çekeceğim vallahi görürsün. Böyle bir, bir kızıyor bir kızıyor. Ee, neyse. Yani geçen sefer de drone'un e, sorunu olmuştu. Aslında orada daha çok sorunluydun sen. Bu sefer biraz daha şey, daha relax. Bu biraz da kızmamış hali. E, drone'umu aldılar. O yüzden bir şey demedik. Direkt tamam dedik. Çünkü ben e, hani kural kuraldır. Yapacak şey yok. E, tamam dedik. Bıraktık drone'umuzu. Dönüşte inşallah buradan bir daha geçtiğimizde alacağız. Bir de bantlıyorlar, şey yapıyorlar, çantayı mahvediyorlar ya. Drone'umu bıraktım. Hayallerimle beraber dermişim. Yani olsaydı çok güzel olurdu da yapacak bir şey yok. Allah. <laughs> Dur bakalım. Bizi almaya gelen var mı? Bakalım. Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Hülya Bilgin yok. Biz değiliz. Biz değiliz. Biz yok muyuz abiler? Kim? Ha, Aras Fatma. Tamam. dokuz dakika. Okay, yes, thank you. Hadi bakalım. Normalde sabahın beşi havanın biraz daha serin olması gerekiyor. Tamam, serin beklemiyoruz ama yani otuz derece de olmaması gerekiyor ya. Şu an otuz derece sıcaklık var. Hatta size de şöyle gösterip şöyle burası Silivri şey kıyas yapıyorum. Şu an otuz derece sıcak var. Yani bir de esiyor ama gerçekten böyle bir sıcak esmesi de bilmiyorum. Sabahı düşünemiyorum. Öğle vakti falan, aman Allah'ım. Neyse, Allah yardımcımız olsun inşallah. Ben sıcağından çok korkuyordum. İnşallah beklediğim gibi olmaz. Gelen taksimiz de bu. Minibüs geldi. Hello. Vallahi en son küçükken Kars'ta binmiştim minibüse. Bir de şimdi biniyorum. Küçüktüm, köyde Kazman'a giderken biniyorduk. Aynı ona benziyor. Gel, çok güzel.
Otelimize geldik. Yalnız şöyle bir şey var. Biz e, maalesef şu an sistemlerin açık olmadığı bir saatte geldiğimiz için o yüzden check-in saatimizi beklemek zorundayız. Neyse, şuralarda bir yerde kıvranıp duracağız. Aslında e, bunu biliyordum. Biliyordum ama şöyle bir şey de vardı. Ya insan böyle dalgın oluyor, böyle bir yorgun oluyor, bir şey atlıyorsunuz ya. Ben bugünü e, sanıyorum ki geceden, hani dünden kalma falan. Halbuki teyzemler için de şey diyordum. Teyze diyordum, geldiğinizde işte e, sistem açılmayacak, gelip bizde kalırsınız, bir şey olmaz falan filan. Bunu söylüyordum ona ama kendime gelince bunu da atlamışım yani. Neyse. Ay, denizin güzelliği çok güzel.
Anne, o taraftan git. Havuz var.
Evet, jacuzzi, her şey var. Efendim?
Anne.
Şu an gün doğumunu izlemek de ayrı bir güzel. Efendim bebeğim.
Ben küçük havuzda girmek
Bu saatte uykun gelmiyor mu senin? Bence sen, sen çok yorgunsun.
Bence havuza gitsem. Anne, bence havuza gitsem uykum kaçar. Uykum kaçarsa dersimi yaparım.
Küçük, ama sulara bakacaksın da. Eren'in de dersi var. Eren de onu düşünüyor. Efendim? Aşkım, beraber gideceğiz ama biz çok yorulduk. Biraz oturalım, bir şeyler yiyip içelim.
Anne, beni ben.
Eren, denizi şu an burada nasıl göreceğiz oğlum? Oo, var ya, muhteşem. Evet arkadaşlar, şu an sabah köründe oteli keşfediyoruz. Ayakkabılar artık ayağımı mahvetti. Tüm gün ayakkabılarla. O yüzden ayakkabılarımı çıkarttım. <laughs> Şimdi denize doğru günün doğu, gün doğumu. Değil mi Hamza Miran? Sadece gidiyoruz aşağı. Ha, oraya kadar gideceğiz, sen çok yorulursun. Gelme bence, tamam? Gelmek istiyorsan. Ama sonra sıkıldım deme, tamam? Hadi inşallah.
Denize gidiyoruz ve geliyoruz.
Gün doğumunu izlemek gerçekten muhteşem bir şey. İnsana inanılmaz huzur veriyor. Ee, yani aslında var ya, <laughs> çok seviyorum. Bunu en çok hani böyle hiç unutamadığım şeylerden bir tanesi zaten köyde çok çok erken uyanırdık küçükken. Bugün hep köy köy köyden bahsediyorum, Allah hayretsin. Ee, orada çok erken uyanıyorduk. O hep küçüklüğümde kaldı, çocukluğumda kaldı. Ondan sonra ay, mesela çok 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 zaman sonra bir Venedik'te erken kalkmıştık. Onun tadı da inanılmaz başkaydı. Ama normal hayatımda tabii çok erken uyanan birisi değilim maalesef. Keşke erken uyanan birisi olsaydım. Çok isterdim bunu ama e, şu an bile bakın inanılmaz bir sıcaklık var. Böyle yerlere bastığınızda yerler yanıyor. Çok sıcak ama çok güzel. Suyun güzelliği. Zaten suyu, aa şey, patos mu diyorlar buna, ne diyorlardı ya? Aman Allah'ım. Şu, bunun adı ne ya? Bu ne kıyıda? Zeze. Nerede? Burada kocaman bir şey var. Balıklar bir sürü burada. Ana! Gel bak. O şey kocaman böyle adını unuttum. Aa, şuraya bakın. Aman Allah'ım, burada böyle güzellikler varsa şu an derinlerde neler var neler. Bizi neler bekliyor Allah'ım. Şuraya bakın. Akvaryum gibi mübarek. Daha hiç denize girmeden yani bu kadar kıyıda olması da enteresan yani. Gel çık gel. Hamza Miran koş, burada kocaman balık var. Korkmasın. Gel. Bak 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 kocaman. Gel yanıma gel. Gel. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Gitmiyor vallahi şu an burada. Gel. Tu veux pas voir? T'es sûr? Gel. Koş koş koş. Bak bak. Gördün mü?
Büyük. Alayım.
Almak ister misin?
Hayır.
<laughs> Bak orada da var. Bak orada.
Minnacık.
Biz bunlarla beraber yüzeceğiz. Aa, çok güzel.
Alayım. Minnacık.
Alayım diyor. Git al.
Evet, çok çişim geliyor.
<laughs> Duyulmamıştır inşallah. Hadi tamam, hadi gidelim, hadi gidelim biz. <laughs> Hamza Mira'nı duymadınız inşallah. Şimdi gideyim hem kumun hem de güneşin tadına bakayım. Bakayım tadı nasıl oluyormuş. Aman Allah'ım, çok güzel tadı varmış.
Anne, biraz uzaya gidelim. Anne, bana sürpriz yapalım lütfen. Anne, annem izin veriyor.
Aha, ama <laughs> neye sürpriz?
O zaman gözünü kapat.
Hayran. Allah Allah, merak ettim. Hadi gözümü kapat.
Azıcık uzak. Hayır, şimdi değil.
Uzak mesela. Ha, otel tamam mı?
Anne, anne, anne lütfen gel gel.
Oda. Ha, tamam, gözümü kapatayım.
Oraya gittikçe benim dört göz Hayır, şimdi kapatma.
Ay bir düşüneyim, acaba aqua parkı mı gördün?
Hayır.
Allah Allah, çok merak ettim. Neyse. Hadi bakmıyorum. Hamza Mira'nın bana sürprizi. Bakmıyorum.
Aa! Anne, anne bir keyim.
Wow. Ama şimdi yasak. Bu saatte açılmamıştır o yüzden.
Anne, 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 anne bir kere buradan kayayım çıkarayım.
Ay inşallah bize yakın bir yer verirler ya. Ay, ya.
Anne lütfen.
Ama şimdi olmaz ki. Gerçekten şimdi olmaz.
Tamam, sakın.
Tamam.
Anne sakın verem.
Evet. Burası da evet, iki üç tane varmış.
Anne fazla kaydırak yok. Anne lütfen.
Hmm, domaş. Ben daha çok bekliyordum.
Anne. Anne, anne.
Ee, evet.
Anne lütfen gitti.
Bu bir tık daha büyük olanlar için.
Ardına bir de gitti.
Yok yok, Eren abi gitmiyor.
Anne ardına bir bırak gözümü, ben de yüzeyim.
<laughs> Burası da böyle.
Ben de...
Bakın buradaki odalar mı diyeyim, evler mi diyeyim, hep katlı.
Anne, sen orada kalabilirsin.
Böyle efendim Hamza. Evet kalacağız ama önce bir karnımızı doyuralım. Yoldan geldik.
Tamam.
Çok yorgunuz değil mi? Aferin bebeğime. Niye? Allah. Allah. Şöyle hemen otelimizin lobisini de göstereyim. Burası da böyle. Şimdi de bakalım kahvaltıda neler var. Şöyle sizler için bir bakalım. Şöyle geçebilir miyim? Pardon. Önünüze geçebilir miyim? Ben şöyle geçeyim. Gevrekler benim en sevdiğim. Şu. Bakalım buranın kahvaltısı nasılmış. Döktü neler? Bakalım neler var. Peynir çeşitleri var. Güzel. En azından bildiğimiz lezzetler. Ee, buranın helal olduğunu düşünerekten helal gözüyle bakıyorum.
Burada ne var? Anne, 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 anne,
İnşallah öyledir. Tabii gene de emin olmak istiyorum. Yani pek efendim gel beraber alalım.
anne, bana,
Gel, diğer tarafta da var.
bana ketçap var.
Ha, çeşitler orada diyecektim. Hani bu kadarsa e, tamam her şeyi alacağız. Bakalım burada salata çeşitleri var.
Anne biraz havuzda kalalım lütfen.
Nerede kalalım?
Havuzda.
Havuzda, tamam. İlk önce buraya bakalım. Bak dikkat et. Burada da salatalar var. Gel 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 bakalım, gel burada daha güzel şeyler var. Gel.
Aa, bu ne? Bak değişik bir şey gördüm. Hurma ama Hamza Miran in aşağı lütfen. Oğlum ne yapıyorsun?
Anne kurtaracağım. Çabuk.
İn aşağı. Elimi tut. Senin orada bir kere ne işin var? Gel. Gel, burada değişik lezzetler var, güzel. Yani haram olacağını düşünmüyorum. Büyük bir ihtimal helal diye düşünüyorum. Gel. Bakalım burada abimiz neler yapıyor. Pankek var burada. Su kaynıyor. Selam. Bu ne oluyor acaba? Bu, bu neye benziyor?
Ne kokuyor?
Pankek var. Pankek istiyor musun? Gel. Patates var. Gel.
Ne kokuyor?
Vallahi değişik lezzetler var. Değişik lezzetler yemeyi severim. Şöyle. Bildiğimiz kuru fasulye. Sabah sabah kahvaltıda kuru fasulye. Burada da oh, alabilirsin. Çok güzel ekmek. Herhalde şey. Yani efendim. Evet. Burada da isteğe bağlı herhalde omlet yapılıyor. Aynen. Direkt söyleyince abi evet. İsteğe bağlı omlet de yapılıyor. Karışık seçiyorsun. Söyledin mi? Aç değilsin. Ya çocuğum perişan oldu ya. A- ama olmaz. Ee, sen bir tık senden alırım, ben almıyorum. Burada da içecekler var. Böyle. Artık ben de tabağımı doldurayım. Acıktım vallahi. Yoruldum bir de. Şimdi ben bilmediğim tatları aldım. Şöyle şunlardan aldım. Eşim fasulyenin tatlı olduğunu söylüyor.
Anne.
Efendim?
Evet.
Hmm, ketçaplı. Full ketçaplı gibi. Yani ketçaplı fasulye yiyormuşum gibi. Neyse. Bu, bu ne oluyordu tam? Ne benziyor? Ha? Aa, değişik. Hmm, ne kadar çok.
Nasıl?
Hmm, neydi bunun adı ya? Bir um, baharat vardı. Kimyon mu? Kimyon. Aşırı ekşim, ekşimtıraksı bir tadı var. Bu ikisi de maalesef bizim lezzetlerden değil. Şunu çok merak ettim. Bu da fasulyeye benziyor. Şeyim. Bizim e, peynirlere benziyor ama rengi değişikti. Hmm. Ben bunu yer. Oo Eren kocaman oğlum. O kadar ekmek.
Ekmek ne yapacaksın oğlum? Geri götür, geri götür.
Küçük bir şey ekmekleri vardı. Neyse sen gel otur gel otur. Neyse. Otur.
Ablayı çağır oğlum.
O yatsın boşver. Bu bildiğimiz peynirler. Peynirler aynı. Bu biraz hafif küflü. Fransa'da olan bir peynir var. Adını unuttum. Ee, Orta onun tadına benziyor. Bu e, şeymiş bildiğimiz e, hurma. Hurma. Ama üstüne üzüm falan dökmüşler. Demek ki öyle yiyiliyor. Bunu da bilmiyorum. Bu ne oluyor?
Çok güzel bir şey yani.
Hmm, bu gayet güzel.
Ne? Ay, ay.
Mücver gibi bir şey yok.
Hmm, mücverin yuvarlak hali.
Hı hı. Evet, tadına bak.
Bak. Mücverin yuvarlak hali. Şimdi sıradaki. Bunu da bilmiyorum bir şeye benzettim ama. Hmm, bu da güzel. Tadına bakın. Dilim şişmiyor diyeceğim ama.
Anne.
Ben seni tuttum.
Ben de kendimi tuttum.
Eren giydi, sıra bende, ben de giyeyim. Okay. Hadi. Vallahi alayım. Aha. Bunu almam lazım. A ver, ver şeyi alayım. Diğerini alayım ben. Diğer şapkalı var ya. Öbürü. Aha, bismillah. Bismillah. Aa! Güzel doldurun bari. No. Okay. Güzel doldurun bari. No. Okay. Woohoo! Çok güzel. Eren böyle yap, hadi böyle. Bir şey olmaz. Allah'ım çok güzel. Woohoo! Eren, havalar nasıl? İyi. Sohbet edelim. Sohbet muhabbet. Bu yolculuk bitmez. Woohoo! Oluşumla beraber Eren kamerayı yerinden çıkartayım mı? Birazcık korkmuyorum değil ama çıkartayım bari. Ya Allah. Abi bize çok... Woohoo! Eren yapabiliyorum. Ben sizden daha iyi çekiyorum.
Oturduk. Hadi bakalım. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzel. Şöyle. Şimdi sıra eşimde. Kendisi birazcık zayıf olduğu için dediler tek başına yapsın. Yoksa diğer şekilde e, uçuramıyorlarmış. O yüzden tek yapıyor. Çok zayıf olduğu için. Güneş var, orada bir şey gözükmüyor. Ama muhteşemdi gerçekten, çok güzel. Yani böyle korkacak asla bir şey yok. Hoş, ben normal paraşüt de olsa, şu an sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bağırarak da konuşuyorum belki ama normal paraşüt de olsa atlamayı çok istiyordum. Alp Dağları'nda öyle bir şey çok fazla heveslendim bir ara. Ama maalesef hava şartlarından dolayı bir türlü yapamadım. Ama inşallah en kısa zamanda yine gidip yapmak isterim. Bir de bizim şöyle bir tavşanımız var. Aşkım benim. Kendisi yorulmuş değil mi? Yoruldun mu? Ama havuza havuza gidersek bence sen yorulman geçer değil mi? Evet. Havuza girersek yorulması geçecek. Şimdi bakalım burada neler var. Bu kuskus, kuskus mu oluyor? Bir dakika, göz kuskus mu ne oluyor ya?
Kuskus.
Ha, kuskus. Ama kuskusu bu halini de ilk defa görüyorum.
No.
Böyle, böyle yiyiliyor.
No nedir?
Ha, yes. Kuskus. Bunları bunları karıştırıyorsun. Yes. Ben nasıl kuskus?
Kuskus değil bu, başka bir farklı farklı.
What, what is this? Kuskus. Kuskus. Allah Allah. Kuskus böyle değil ama. Okay. Okay. Tamam.
Sana bir
Ee, yes. Bu tatlı oldu yani. Benim bildiğim et falan oluyor ama neyse. Milk no. Aa, okay. Hadi bakalım. Bu da bu başka bir şey. Olduğumuz aşure. Abi bu aşure bu. No? <laughs> Vallahi bildiğimiz aşure oldu. Ee, yani bu böyle. Yalnız tatlılara da bakalım. Aa, bu da başka bir şey. Bu da bir şey. Bunun da tadına bakalım. Yani abi de what is this?
Mali.
Mali. Okay. A bit please. Hadi bundan da alalım. Mali. Bakalım. Okay. Tamam. Boşuna tabak pisletiyoruz. Tamam. Bu da bizim e, şeye benziyor. Süt güllaç. Güllaça benzettim ama böyle olsa no. Şöyle götüreyim. Okay okay. Tamam. Düşer mi abi? Tamam. Şöyle alayım. Thank you. Şöyle meyveler var. Şunun içinde kavun falan var. Bu lezzetli meyve salatası olarak. Bakalım başka. Burada içecekler var. Burayı da geçelim. Yalnız şunu ben sevebilirim ya. Ben böyle şeyler seviyorum. Bakalım değişik olarak. Aa, sarma varmış. Bir sarma sarma mı? Bir tane şöyle tadına bakmalık.
Allah, o kadar sıcak ki alamıyorum. Çok sıcak. Bu da tamam. Vallahi tabağa düşüreceğim. Okay, thank you. Evet, vallahi bir anlamıyorum ama bu et oluyor. Aa, şey var, kuzu var. Direkt kuzuyu görünce bunu bırakıyorum. Bakın burada vallahi kuzu mu bu? Kuzu galiba. Kesip böyle veriyorlar yani. Böyle. Ha, burada da varmış. Yalnız burada restoranlar çok fazla ama yani benim aslında hedefim size yemekleri göstermek bu şekil değil. Ee, değişik lezzetler varsa değişik lezzetleri sizlere de gösterip kendim de tatmak. Çünkü gerçekten seviyorum. Bu çorba mı oluyor? What is this? Soup? Beşamel. Okay. Bu what is this? Sos. Soslar bunlar. Ha şey e, okey okey. Şeylerin sosları herhalde odur. Okey okey dedim de e, söyleyemedim ya, makarnanın sosları. Burada bildiğimiz bizim börek. Börek. Çok güzel gözüküyor ama böyle abla onunla değildi. Bu kaşıklaydı ama okey. <laughs> Aa, ha gayret abla. Okey. Bir şey söyledim ama şöyle şuradan da keseyim şunu. Bunun da tadına bakmak istiyorum. Yalnız tabaklar küçük ya. Şuradaymış servis tabağı. Adam bana bunu verdi ama şu böreği de yemek istiyorum. Sırf merak ettiğim için. Bunun, bunun tadına bakmasam da olur. Hani etle beraber hmm, yapılan bir yemek. Böyle böf emin. Tamam, bunun tadına bakmasam da olur. Yalnız şöyle biraz daha geçeyim. Bitiyorum ama yalnız ben tersten başlamışım. O yüzden direkt tatlılardan başladım. Ama işte neyse. Burada da soslar var. Ben meze çok seviyorum ya. Meze, meze, meze. Bu, bu hangi meze ama? Bir tane tabak alayım mezeler için. Öyle hepsinden göreceksiniz. Birazcık birazcık. Yalnız şunlar hurma. Bu <laughs> değişik geldi bana böyle hurma görmek. Şöyle çok az, çok az dedim ama bana bu bildiğimiz cacığa benziyor. Şöyle. Humus, evet humus. Okey. Humus çok severim ama bu da bu kadar yeter. Bu salatayı almasam da olur. Bu tahini. Tahini bildiğimiz tahinidir herhalde. Sırf böyle bir damla bildiğimiz tahin mi diye. Buna da bakacağım. Şöyle. Sırf damla yani efendim.
O güzel şey, güzel.
Sorry. Humus güzel mi? <laughs> Eti görünce seni düşündüm dedim. Aa dedim kocam burada olsaydı eti derdi.
Dışarıda mangal yapıyorlar.
Yapıyorlar mı?
Hı.
Şu an pek bu bana yeter. Allah. Böyle bakalım. Tamam, bu bu kadar. Aa, çorbalar var. Çorbalarını da dediğim gibi içmek isterim. Çok az tadına bakmak isterim. Bu bildiğimiz nasıl? Oturalım, evet. Çocuklar var ya, havuzu görüyorlar. Aa, bu değişik bir çorbaymış. Bakayım. Arzo, pardon, orzo, orzo. He, vallahi doğru okudum, orzo. Orzo, e, bu bildiğimiz mercimek ve e, havuç karışımı bir şey. Böyle. Mercimek, havuç. Sen neredesin ya?
Tamam.
Sen gel, yemek yiyeceğiz. Gel, acıkmadın. Makarna var, ketçaplı. İster misin? Evet.
Ya isterim.
Hadi bakalım. Tamam, hadi gidip yiyelim. Şimdi sizin için tadım da yapacağım. Şöyle bu humustu diye hatırlıyorum.
Last
Yani o kadar wow diyemiyorum.
Abla bana
Baba ne dedi?
Çok güzeldi.
Sarımsağı fazla. Güzel.
Humus güzel, cacık güzel.
Bu güzel değil mi?
Baba dedi.
Bak orada ızgara yapıyor, bir tane tavuk ızgara al.
Oo.
Abla bana çok gitti.
Bu da
Niye sos almadın?
bunda da keskin bir tat var.
Beşamel.
Onu söyleyemiyorum şu an.
Hamdan gel yanıma.
Bunda kimyon, kimyonla, kimyonla şeyi karıştırıyorum yani. Çok keskin gene. Ama sevdim. Kötü değil. Hemen şundan da
Hani ketçap mayo?
Bulamadım.
yan yana gelin. Bu bildiğimiz cacık.
Gel
Başka bir şey aldım mı? Şunun sonra tadına bakayım bence.
Hayır.
Bu budur, bu, bu.
Böyle ha, şu sa- sarmanın tadına baktın mı?
Sarma mı?
Hmm.
Anne, kola istiyorum.
Tamam. Bekle. Bu annemler sarıyordu ya, pazı sarması. Vallahi pazı sarmasının aynısı. <laughs> Bir de pazı sarması da yani normal sarmaya benzemiyor çünkü. Pazı sarmasının birebir aynısı. Lezzetli mi? Pazı olarak güzel.
Ben geçeceğim.
Meze tabağımı sildim, süpürdüm. Yani şunun tadına baktım. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Kokoreçe benziyor. <laughs> Vallahi bizim kokoreçe benziyor ya. Acaba gerçekten kokoreç mi içindeki? Diğeri bildiğimiz tahin ama çok hafifti. Yani böyle asla ağır bir tahin değildi ve rahatsız etmiyordu. Şunu bilmiyorum. Yiyeyim biraz daha ama. Bence bu işkembe olabilir. Çünkü birebir tadı aynı. Ne istiyorsun? Su mu? Tamam. Tadım aşaması bu. Neydi belirsiz şey yiyeceğim. Yani şunu gerçekten an- anlam vermeye çalışıyorum ama böyle sütlü ekmek mi desem. Kötü değil ama şu ekmeğe benziyor. O yüzden diyorum ama valla çözemedim ben bunu. Bilenler şimdi diyordur, aa sen nasıl bilmezsin. Kötü değil ama güzel. Şimdi e, neydi? Şunun tadına bakalım. <laughs>
Ha?
Bir şey içmek istiyor musun?
Yo, merci.
No, thank you.
Ee, Eren nerede? Geldi mi?
Ha? Eren no.
Eren yok mu? Okey, gelmiş.
Bu da bulgurun üstüne bunlar serpilmiş gibi.
Okey, ha. Ha?
Bulgurun üstüne bunlar serpilmiş. O kadar.
Efendim gidiyorum.
Biraz daha
Yukarıda bir şey.
bu bizim bulgur dediğim gibi bunların üstüne serpmişler. Bu da böyle. Bakalım başka lezzetler olsa inşallah yine tadarım.
Out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I, I work out when I walk in the spot. This is what I see.